Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora ve bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Adı nasıl yapılır? Bugün yapacağımız ise bir tane paraşüt arkadaşlar. Sizinle paraşüt yapacağız. Şimdi gereken malzemeler bir tane ucu sivri bir materyal, bir tane bez parçası. Ben eski paraşütümden söktüm bunları. Aynı uzunlukta kalın ipler. Sonra bir de buradan aletler gerekiyor. Şuradan şu nedir bilmiyorum ama adı bilmiyorum ama bundan gerekiyor bir tane. Ve bir tane de şöyle bir şey gerekiyor ki istediğim paraşütümüzü istediğimiz ağırlığa takabilelim. Bunu şimdi kenara alalım. Ve şimdi size yapacaklarımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bezimizi alıyoruz. Şöyle 4 farklı yeri var bezimizin. O 4 farklı yerden delik açıyoruz şimdi. Şöyle. Delemedim ben. Şöyle. Ben hepsine delik açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, böyle delik açtım. Şimdi 4 tane eşit uzunlukta kalın iplerimizi alıyoruz. Ve bu delik gördüğünüz gibi ipim. Bu deliklerden geçirerek şöyle bu deliklerden geçirerek iPad kamerası şurada gördüğünüz gibi delik burada. Buradan geçirerek bağlıyoruz. Eğer böyle elinizle geçiremiyorsanız bir ucu şey aletten yardım alabilirsiniz. O delikten geçecek aletten yardım alıp geçirebilirsiniz. Geçirdikten sonra düğüm atıyoruz arkadaşlar buralara. Şuradan iki kere düğüm attığınızda yeterli. Eğer kendinize güvenmiyorsanız son bir düğüm daha atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk düğümü attım buraya. Ben hepsini takıp düğüm atıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi bütün ipleri bağladım. Şöyle. Şimdi bu iplerin 4 ipin hepsini de elimize alıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Dördünü de elinize alın arkadaşlar. Ben bunları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi fazlalıklı olan şeyi kesiyoruz. Gerçi benim yanımda makas var mı? Ben makas almamışım yanıma. Şu testereyle keseceğim fazlalığını. Şöyle arkadaşlar, ben keseyim. Şuradan kesmeye çalışıyorum ama olmuyor. Şöyle. Tabii testereyle zor. Siz bu işi makasla yapın. Evet, ben kestim arkadaşlar. Şimdi bu ipleri hepsine şu dediğim şeyden takıyoruz. Şöyle. Tabii arkadaşlar, bu bez parçası delikli olduğu için çok iyi çalışmayacaktır. Fakat daha başka paraşüt yapma çeşitleri de var. Evet. Şimdi şuna gördüğünüz gibi şu parçayı takıyoruz. En son şöyle taktık arkadaşlar. İçinden geçirin. Sonra tekrar takın. Şöyle. Evet, ben içinden geçirdim ve tekrar taktım. Sonra buradan düğüm atın. Şöyle.
İsterseniz siz bunu takmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Başka bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben de ağırlığı takmak için böyle yapıyorum da olmuyor. O zaman şöyle bağlayacağız. Şöyle bağlayacağız. İçten bir tane düğüm. Sonra ikinci düğümü de açacağız. Evet arkadaşlar, şöyle oldu şimdi paraşütümüz. Fakat çok muhteşem giden bir paraşüt değil. Şöyle arkadaşlar, hemen göstereyim. Kamerayı da. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi paraşütümüz gördüğünüz gibi böyle. Şöyle aşağı. Birazcık kamerayı yükselteyim. Çok aşağı bakmasın. Şöyle görüyor değil mi? Birazcık daha yükselten görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle arkadaşlar, yüksekten atınca birazcık yavaşlar. Hatta şöyle kamerayı elime alıp da göstereyim. İniyor, yavaş iniyor ama arkadaşlar üstünde delikli olduğu için şöyle göstereyim. Böyle iniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümümüzde de paraşüt yaptık. Siz daha iyi içi delikli olmayan bezleri kullanabilirsiniz. Benim elimde bu vardı. Bir de ben çok sert bir tane ağırlık takamadım. O yüzden yavaş gitti. Siz ağırlık yerine bir kurşun falan da takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi veya abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.